562. hafta. Değerli kayıp aileleri, sevgili anneler, insan hakları savunucuları ve basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bizler kayıp yakınları ve hak savunucuları olarak gözaltında kaybedilen insanlarımızın akıbetini açığa çıkarılmasındaki ısrarımız, hukuk, insan hakları, barış ve demokrasi taleplerimizle bir kez daha bu alandayız. 562 haftadır tüm çağrılarımıza rağmen hala hukuk işletilmiyor. Cezasızlık politikalarıyla failler aklanmaya devam ediyor. Demokratik devletlerin öncelikli görevi hukukun üstünlüğünü güvence altına almak, hukukun tarafsız, doğru, adil ve etkin bir şekilde uygulaması sağlamaktır. Devlet adına suç işleyen faillerin bir an önce yargı önüne çıkarılabilmesi için yargı mensupları soruşturmaları yürütürken, kararlarını verirken bağımsız, tarafsız ve ilkesel bir tutumla tüm baskı, tehdit, müdahalelerden uzak bir şekilde hareket etmeleri gerekmektedir. Bugün yine burada, bu topraklarda kaybedilen yüzlerce insanın faillerinin, insanlığa karşı suç işleyen sorumluların ortaya çıkarılmasını ve yargılamalarını talep ederken 25 yıl önce gözaltına alınarak kaybedilen İsa Soysal'ın sesi oluyor. Evli ve üç çocuk babası İsa Soysal, 1988 sonbaharında Silopi'ye bağlı Bozalan köyünde Tarık mezrasına evine gelen iki sivil giyimli kişiler tarafından zorla götürüldü ve bir daha kendisinden haber alınamadı. Eve gelen kimliği bilinmeyen sivil iki kişi "Seninle işimiz var, Diyarbakır'a gideceğiz" diyerek İsa Soysal'la birlikte köyden ayrıldı. Köyden ayrıldıktan sonra İsa Soysal'dan bir daha haber alamayan.